Bay bay. Bay bay anneciğim. Mua. Anne bay bay yap. Seni çok seviyorum şapşal. <laughs> Hadi bay bay. Mehmet Baba ile Necla anne bize geldiler az önce. Ben de hemen çıktım. Dışarıdaki işlerimi halledeceğim. Abim Keşan'dan geliyor.
Yer onlar ya.
Abimi aldık. Eve gidiyoruz.
Kanka Yonca var ya.
He, Yonca değil mi?
Abi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ne haber?
İyilik canım, senden ne haber?
İyi ben de. Şu an kamerada görünmüyor ama Nilda şurada uyuyor arkadaşlar. Semih de şimdi abime nargile hazırlıyor. Orada nargile içecekler. Ben çayım ve dizimin finaliyle birlikte buradayım. İlk defa bir Kore dizisi izliyorum ve inanılmaz sevdim. Hemen diziyi de göstereyim size. Buraya screenshot alıp paylaşmıştım Instagram'dan. Dizi de bu arkadaşlar. My Holo Love diye bir dizi. Çok güzel bir Kore dizisi. Bugün Nilda okuldayken okuldan aradılar. Dışarıda bahçede yani böyle beden eğitimi gibi hareketler yaparken Nilda bir anda ağlamaya başlamış. Öğretmenler düşmediğini söylüyor ama kolunun çıktığından şüphelenmişler. Çünkü ben daha önceden uyarmıştım Nilda'nın kolu çıktı diye ve hani dikkat etmelerini söylemiştim. Onlar da kolunun çıktığını düşünmüşler Nilda ağladığında ve kolunu tutmuş Nilda. Ama sağ kolunu. Saat 11 gibi falan işte abimle kahvaltı edip zaten gidecektik Nilda'yı almaya.
Telefon geldi. Ondan sonra koştur koştur gittik işte hastaneye. Bizden önce Semih hastaneye gitmişti. Tam olarak doktorla aralarında geçen diyaloğu bilmiyorum ama doktor hani kolunu yerine oturtma hareketi yapıp bizi gönderdi. Ve hastanede eve geldikten sonra hiçbir şekilde Nilda sağ kolunu kullanmıyor. O yüzden yarın, şimdi daha önce de kolu çıktığı zaman Nilda bir süre sonra unutup hani o ağrıyı, şeyi, kolunun hassasiyetini unutup oyun oynamaya devam ediyordu. Bu sefer asla unutmuyor, devam etmiyor. Ağrı kesici olarak da Calpol önerdi doktor. Onu veriyoruz. Yarın eğer uyandığında devam ederse bu kolunu kullanmama durumu, şey yapmayı düşünüyorum. Bir AVM'ye gidip oyuncakçılarda falan gezip, çünkü orada yeni oyuncaklar görüp böyle heyecanlanıp kullanabilir kolunu. Eğer o zaman da kullanmazsa AVM'den çıkıp doktora gideceğiz. Bakalım neler olacak. <sighs> Endişeliyim biraz. Neyse, yarın ola hayrola. Görüşürüz.
Dudu.
Düt düt.
Bebek. Bebek.
Aa, bebek.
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 Bebek. Bebek. Bebek. Bebek. Bebek. Bebek. Bebek. Bebek. Bebek. Bebek. Bebek. Bebek. Bebek. Bebek.
Bebek. Baby. Baby.
B B B B B B
Yavaş cici yap anne.
Düt düt.
Anneciğim. Bebeğim, iyi misin? Kolun acıyor mu anneciğim? Hı? Yapma annem, yapma. Yapma bebeğim. Hep kendine uğraşacak bir şeyler buluyorsun anneciğim.
Nilda. Buraya abiye gidiyoruz. Bak abiye gidiyoruz Nilda. Gel. Abiye anneciğim. Yavaş. Tamam anneciğim, hiçbir şey yok.
Çekeyim istiyorsan.
Yaklaşık iki.
Tamam tamam. Daha bir şey yapmadı bile anneciğim. Kazan mı çıkarsak mı?
Çıkart onu, evet. 4 cc enjektöre de bir...
Tamam, hiçbir şey yok daha. Hiçbir şey yapmadı ki anneciğim. Aa, doktor amca ne yapıyor ya? Gördün mü?
Bak, oyun hamuru açtım.
Oyun oynuyor anneciğim. Gördün mü?
Oyun hamuru. Sende var mı oyun hamuru? Makasımız neredeydi?
Büyük makas.
Hı.
Burada.
Pamuk var mı bir de? Beşlik, onluk.
Var hocam.
Versene.
İğne mi vuracağız?
Yok yok yok, değil o. Aa, bak.
Onun için ben korkuyorum.
Bak ne güzel oldu, bak bak bak. Ne güzel oldu bak.
Cici yapıyor anneciğim.
Çok güzel oldu bak.
Kısımda bence. Dirsekte.
Çünkü şöyle yapamıyor.
Dirsekte.
Hep böyle düz tutmak istiyor.
Dirsekte bir şey yok. Bu şekilde kalsın. Saat başı 15 dakika buz.
Belki dirseğin üstüne düşmüştür hocam.
Muhtemelen. Yani tabii dirsek çıkıyor. Kolundan çekilmesi lazım. Kolundan çekmeden olmaz o. Birinin tutup böyle kolundan asılması lazım. Ya da
Evdeyiz. Hastaneden geldik. Çok yorucu bir haftaydı yine. Nilda'nın keyfi çok yerinde. Çok şükür Allah'a. Çünkü dünden beri hiç, hiç keyfi yoktu. Böyle ayrıntılı anlatacağım size oturduğum zaman. Fakat yazlığa gidelim dedik. Şöyle çok çok trafiğe kalmadan, yasağa falan kalmadan gidelim dedik. Çok yorgunum. Ne dediğimi de hiç bilmiyorum. Telefonun da şarjı az. Araba sürerken takarım artık. Şimdi NİLDANIN kolu alçıda. O yüzden alçı alındıktan sonra çok rahatladı bu arada. Şu an çok mutlu. Şöyle bir eski tişörtü var Nilda'nın. Eski dediğim de çok yani hani etkinlik yaparken falan artık çok çok lekelenmiş, görüyor musunuz? Şöyle bakın, bayağı bir lekeler var üzerinde. Bunu giydireceğim. Salı gününe kadar alçıda kalacak ya. Salıya kadar bir şekilde idare edeceğiz. Şimdi kamerayı şarj taktım. Yolda inşallah kamerayla çekeceğim. Evet, biz şimdi yola çıktık. Çağ, Nilda, abim ve ben hep beraber. Yazlık videosunu izlediyseniz bilirsiniz. Gardıroba uymayan raylar vardı. 45 santimlik almıştım. Onu 35 ya da 40 santimini alacağım. Evet, şimdi gidiyoruz ray almaya, değil mi? Yumut.
Evet canım. Gerekli eksikleri alacağız ve uzayacağız.
Arkadaşlar yazlıktayız. Eve gidince gösteririm. Nilda'ya böyle bir alışverişler yaptım. Semih'e alışverişler falan yaptım. Hatta vloglar çekmiştim. Bu video çekmediğim bir 10 günlük bir süre vardı. Bir sürü video çekip hep sonlandıramadığım için, sonunu getiremediğim için, bir de videolarda hep böyle enerjisiz çıktığım için o videoları editlemedim aslında. Bir sürü böyle güzel şeyler, güzel indirimler yakalamıştım. Sizlerle de paylaşmak istiyordum o indirimleri. Fakat geçtim. Buraya gelmeden önce alışverişleri, poşetleri falan yukarı çıkartmıştı abim. Bunu arabada unutmuş. Şöyle bir şey de almıştım LC'den. Arkadaşlar fark ettiniz mi bilmiyorum ama LC'de oyuncaklar çok uygun fiyata geliyor. Mesela bir de Nilda'ya şey aldım ben. Doktor takım çantası aldım. Böyle oyuncak falan baktığınız zaman büyük LC'lere mutlaka oyuncak kısmına bakın. Nilda'nın koluna ne olduğunu çok merak edenler oldu Instagram'da falan da böyle paylaşınca. Onu anlatayım sizlere neler olduğunu.
Şimdi bu arada okulda oluyor. Ben okuldaki öğretmenlerine Nilda'nın daha önce kolu çıktığını söylediğim ve uyardığım için dün böyle bahçede beden eğitimi hareketleri gibi bir şeyler yapıyorlarmış. Böyle emekleme hareketleri gibi bir şeyler yapıyorlarmış. O sırada Nilda ayağa kalkarken elin üstüyle mi kalktı artık bilmiyorum. Zaten kamera görüntülerine bakacağız pazartesi günü gidip Semih'le beraber okuldaki. Birden ağlamaya başlamış. Yani eliyle herhalde sanırım yanlış bir hareket yaptı. Çünkü düşmemiş. Eliyle yerden kalkarken, yani kendini kaldırırken yerden ağlamaya başlamış. Sonra öğretmenleri hani çıktığını düşünmüşler. Sonra işte beni aradılar. Tabii biz de hemen çıktığını düşündük. Daha önce bu olayı yaşayanlar bilirler. Doktor hani yerine oturtturmaya çalıştı. Bir hareketler falan yapıyor. Şöyle döndürüyor, kalktırıyor falan. Ondan sonra dedi ki bir süre sonra unutup hani oynamaya başlar dedi. Zaten daha önce de kolu çıktığı için biliyorum ben öyle olacağını. Ondan sonra tamam dedik, biz çıktık hastaneden. Yani hiç başka bir şey de düşünmüyoruz. Ben Semih'e dedim ki Nilda'nın daha önce sağ kolu çıkmıştı, sol kolu değil hani dedim. Semih dedi ki hayır ya sol kolu çıktı falan dedi. Ondan sonra Semih de öyle diretince ben herhalde yanlış hatırlıyorum dedim. Neyse öyle böyle dün geceyi geçirdik ama nasıl geçirdiğimizi ben bir de Allah biliyor. Uyuduk, uyandık, uyuduk, uyandık, çok mızladık. Gün içinde aynı şekilde hani çok ağrısı vardı. Çünkü hani böyle kolunu oynattıkça, sürekli hareket ettikçe Nilda hani böyle sürekli falan yapıyordu böyle. Bu sabah kalktım, AVM'ye oyuncakçıya götürdüm Nilda'yı. Bütün oyuncakları ellemesine izin verdim. Hepsini sağ eliyle elliyor, sağ eliyle raftan alıyor. 2-3 tanesini sağ eliyle tutmaya çalışıyor. Tekrardan işte AVM'den çıkar çıkmaz hastaneye gittik. Abim de bende bu arada. Dünden beri vlog çekiyorum zaten ben. Yani bu videonun başına eklerim diye düşünüyorum çektiklerimi. Ondan sonra doktor film çekti. Belki dedi hani bir kırık bir şey vardır. Dedim hani kırık olsa hani duramaz falan diye dedim. Ben dedim hiç kırıktan falan şüphelenmedim dedim. Doktor dedi ki bebeklerde dedi bu işte eklemler, kemikler hani bize göre çok daha çok çok daha yumuşak olduğu için dedi. Bebeklerde de hani o kadar acı çekmeyebiliyorlar dedi yani bizim kadar. Mesela bizim kolumuzun, kemiğimizin kırılmasıyla bebeklerin kemiklerin kırılmasındaki şey farklı oluyormuş. Velhasıl kelam kırık çıkık hiçbir şey yok arkadaşlar. Sadece doktorun teorisi şu. Kendisi de öyle söyledi. Şurada eklemler var ya. Eğer böyle şimdi dirseğiyle falan hani dirseğiyle falan bir darbe almışsa, dirseğin üzerine böyle ağırlık vermişse ya da dirseğin üzerine düşmüşse falan Dirsekte hani şu eklem kemiği var ya, bu eklem kemikleri birbirine sürtülüp zedelenmiş olabilir dedi. Bir zedelenme var çünkü hani çocuk acı çekiyor. Çünkü burayı Nilda mesela buralarını elliyor doktor, omuzlarını, buradaki kemiklerini falan elliyor. Hiç tepki vermiyor. Buraya ellediğimiz gibi böyle buradan bir tepki veriyor. Burada bir sıkıntısı var. Ondan sonra dedik ki biz de hani bir şey alçı alalım. Yarım alçıya. Yani arkası alçıda, önü boşta arkadaşlar. Yani önü de sarılı ama önü yumuşak, arkası sert bir şekilde. Alçıda şu anda yarım alçı deniyormuş ona. Alçı al, yani kolu alçı alındıktan sonra inanılmaz bir şekilde çocuk rahatladı. Çünkü şunu fark ettim. Hareket ettikçe acıyormuş aslında. Alçıya alındığı andan itibaren, yani daha doktorun odasında, daha yapışkanı taktığı anda Nilda gülmeye, gülücükler atmaya falan eski haline döndü. Yani dünden önceki haline döndü çocuk. İnanamadım. Hani böyle sabitledi. Ne böyle kolu şu an ne de böyle. Tam bu şekilde doktor sabitledi. Yarım bir şekilde kırık kolu. Şurası sert alçıda, burası yumuşak. Sarılı bütün kolu buraya kadar. Ve inanılmaz rahat şu anda, yani kaydıraktan kayıyordu az önce, oyuncaklarla oynuyor falan. Gülüyor ediyor. Bayağı iyi ve mutlu bir durumda. O yüzden çok mutluyum şu anda ben de. Çünkü 2 gündür ikimiz de ağladık yani. Bayağı uykusuz da kaldık. Bu akşam muhtemelen çok erken uyuyacağız zaten. Şimdi Semih'i bekliyoruz. Semih gelince hep beraber bir köşeye çekilir. Uyuruz herhalde diye düşünüyorum. Böyle Nilda şimdi iyi. Dün okuldan aldık işte. Bugün okula göndermedim. Pazartesi salı okula gitmeyecek. Salı günü gideceğiz. Alçın durumuna bakılacak. Alçı çıktıktan sonra da doktor bir süre gitmesin neden 3-5 gün daha. Büyük ihtimal bir dahaki hafta hiç okula gitmeyecek Nilda. Bir sonraki haftaya kadar. Böyle yani arkadaşlar. Aa, yalnız bu benim düşündüğüm şey değilmiş. Ya ben bunu ne sandım biliyor musunuz? Hani böyle biz küçüklüğümüzde vardı, yazıyorduk yazıyorduk, şuradan şöyle çekiyorduk da siliniyordu, tekrar yazıyorduk, tekrar çekiyorduk, siliniyordu ya. Ben ondan sandım bunu, değilmiş. Yalnız benim el yazımın çirkinliği. Vallahi ben bunu öyle bir manyetik tahta sandım. Değilmiş arkadaşlar. Değilmiş. Bu bildiğin bir karton. 40 TL'mden oldum şu an sanırım. Şu an tam 40 TL'mden oldum. Zaten rakamlarımız yoktu evde aslında, iyi oldu. Harflerimiz de yoktu. Bunları bu şekilde çıkartabiliriz. Ama şimdi ben bunu toplayacağım. Çünkü Nilda zaten şu an harfleri öğrenme aşamasında değil. Ve evde zaten karaladığı bir tahta var. Ben bunu geri bildiğin kaldırıyorum arkadaşlar. Büyük bir ihtimal bu akşam daha video çekmem. Yarın devam ederim ve bu 4 günlük bir video olur bu şekilde. Abim de bize gelmişti öyle.
Ama 2 gündür abimle beraber hastanelerdeyiz. Yapacak bir şey yok. Hayat. <sighs> Neydi kader? Siz planlarken, siz planlar yaparken başınıza gelenlere hayat deniyor muydu? Öyle bir laf vardı ya. Neyse, bilenler aşağıya yazsın. Günaydın. Abim ve Semih dışarıda. Biri gübre işi yapıyor, biri tahtalar, odunlarla bir işler yapıyor. Evi topladım. Abim burada yatmıştı. Her yer böyle birbirine girmişti. Bir tık topladım böyle evi. Ben bunu golda boyamayı deneyeceğim. Bir kat sprey sıkacağım. O beklerken şu duvara bant çekeceğim. Nasıl yapacağıma tam karar vermedim. Elime bandı alınca artık sanırım ilham perilerim gelir.
Herkes öğlen uykusunda. Ben de az önce kalktım. Bunlar kurumuş. Bakın bunlar da gold oldu. Çok güzel durmuyor mu? Burası güzel bir kitaplık olacak. Bunun tozunu aldım. Kitapları dizmeye başladım bile. Burayı da şöyle bantladım. Yine <laughs> araya bir şey yaptım. Bu küçük alanı beyaza boyadım. Birazdan koyu griyi alıp şuradan şöyle dümdüz boyayacağım. Şunu sökeceğim değişiklik olsun diye bir tek oraya öyle beyaz bir şey ekledim. Nilda ayısıyla oynuyor içeride. <laughs> Evet, günaydın pazar gününden. Aslında tünaydın, bir sabah kalktık, bir sürü işleri hallettik bile. Şimdi <laughs> Semih'le Nilda içeride şarkı dinliyorlar. Arkadaşlar bantı kurumadan söktün demişsiniz geçen sefer dağları yaparken. Bakın ertesi gün söküyorum, yine de öyle izler oluyor. Ya bantla ya da duvarla alakalı bir durum. Tekrardan bir açık griyle düzeltme yapacağız. Yoksa yamuk yumuk duruyor. Şimdi sandalyeyi çekip buraya açık griyle düzelteceğiz. Bakın bantı söktüğüm halde dümdüz değil, görüyor musunuz? Bantın altına geçiyor boya. Belki de boyasındandır, bilmiyorum. Ama bu şekilde oldu burası. Şuraya da yuvarlak goldlar yapmak istiyorum. 2 tane.
Getirdim mutluluk.
Bir susar mısın ya? <laughs> Allah Allah. Şimdi şu yuvarlak yerle şu minik yuvarlak yere gold sprey boya sıkacağım arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Bu da Nilda'nın <laughs> ayı kalıbının şeyleri. Sadece şu kafasının buraya bir tane de karton koydum. Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar kamerayı açacaktım az önce. <laughs> Abim diyor ki çekme onu kanki, hiç olmamış diyor. Ya aslında güzel olacaktı. Aslında güzel de oldu ama
Mis gibi çektik, gitmiş hatları bozmuş.
Semih için söylüyor şu anda bunu. Semih bizim çektiğimiz hatları bozmuş abime göre. Şu anda çok belli olmuyor ama yer yer çizikler yamuk yumuk duruyor. Bu da profesyonel ve kusursuz durmuyor. Yani gerçekte daha bir tık kusurlu gibi. Bu arada şu goldları spreyle yaptım sanırım, çektim onları. Ama bilmiyorum yani şu anda Semih ve abim hiç beğenmedi. Niye beğenmedin yaptığım tasarımı?
Kanka tasarım olarak güzel de şey. <laughs> Biraz kötü.
<laughs> Diye içini çekme. Evet.
40 santim ne kadar? 40 santim çit yetmez mi bize?
Bugün günlerden pazartesi. Birazdan yola çıkacağız. Evi topladım. Dün akşam Semih gitti. O yüzden bilgisayarını da götürdü. Ben de hemen toplayıp sildim oraları, yerleştirdim. Abim şimdi dışarıdaki işleri hallediyor. Birazdan çıkacağız. Bilgisayarı da topladım. Nilda da hazır. Bezimizi değişti. Yavaştan çıkacağız arkadaşlar. Eve gidince konuşuruz. Yine klasik. Akşamın bir körü. Herkes uyurken. Size veda etmeye geldim. Umarım bir sonraki videolarda görüşürüz. Daha pozitif, daha güzel içeriklerle, daha mutlu bir Buse ile, daha az yorgun bir Buse ile görüşürüz arkadaşlar. Bu videoyu da şöyle bitirmek istiyorum. Her şeyin başı sağlık. Kendinize iyi bakın.